Birbirimizi çok iyi anlıyoruz demişti Arda Güler L'Equipe dergisine verdiği röportajda. Bazen maçlardan önce konuşuruz ama öyle akşamlar olur ki sadece bir bakış yeter demişti. Ancak Elche maçının soyunma odasında yaşananlar bu sözleri yalanladı. Bugün size Arda'nın o güzel sözlerinin arkasındaki gerçeği anlatacağım. Çünkü bazen söylediğimiz ile yaşadığımız çok farklı olabiliyor. Ekim ayının ortalarıydı. Arda Güler kariyerinin en önemli röportajlarından birini vermişti. Fransız spor dergisi L'Equipe Magazine, kapak konusu Arda'ydı. Real'in diğer dahisi başlığıyla yayınlanmıştı. O röportajda Arda çok özel şeyler söylemişti. Özellikle Mbappe ile ilgili sözleri dikkat çekmişti. Kylian'ın özellikleriyle benimkiler birbirini tamamlıyor demişti. Birbirimizi çok iyi anlıyoruz. Aramızdaki oyun akışı çok doğal. Bazen maçlardan önce biraz konuşuruz, bugün şunu yapmalıyız, bunu denemeliyiz diye. Ama öyle akşamlar olur ki sadece bir bakış yeter. Bu sözler tüm Türkiye'de büyük sevinçle karşılanmıştı. Sosyal medyada binlerce paylaşım yapılmıştı. Arda ve Mbappe mükemmel ikili. Yeni Özil Ronaldo ikilisi. Türk dehası dünya yıldızıyla anlaşıyor. Yorumları yapılmıştı. Ama kimse bilmiyordu ki bu güzel sözlerin ardında başka bir gerçek vardı. O gerçek Elche maçından sonra ortaya çıkacaktı. Röportaj yayınlandığında Arda çok mutluydu. Çünkü ilk kez bu kadar prestijli bir dergiye kapak olmuştu. L'Equipe sadece bir spor dergisi değildi. Fransa'nın en saygın yayınıydı. Mbappe de o röportajı okumuştu. Arda'nın kendisi hakkında söylediklerini görmüştü. Birbirimizi anlıyoruz cümlesini. İlk başta gülümsemişti. Evet doğru, aramızda kimya var demişti kendi kendine. Ama içinde bir şüphe de vardı. Gerçekten her zaman anlaşıyor muyuz diye düşünmüştü. Çünkü Mbappe son maçlarda bir şey fark etmişti. Arda bazen ona pas atmıyordu. Daha doğru pozisyonda olduğunu düşündüğü başka oyunculara pas veriyordu. Bu Mbappe'yi rahatsız etmeye başlamıştı. Ama henüz bir şey söylememişti. Sessizce bekliyordu. Bir patlama anı gelecekti. O an Elche maçından sonra geldi. Elche maçı öncesi her şey normaldi. Takım otobüsünde Arda ve Mbappe yan yana oturmuşlardı. Konuşmuşlardı. Güzel bir sohbet geçirmişlerdi. Maç taktiklerini konuşmuşlardı. Sen sol kanattan koşarsan ben sana diagonal pas atarım demişti Arda. Tamam sen de beni gördüğünde hemen pas ver demişti Mbappe. Anlaşmış gibiydiler. Ama maçta her şey farklı oldu. İlk yarıda her şey harika gitmişti. 13. dakikada Arda Mbappe'ye mükemmel bir pas atmıştı. 40 metre uzunluğunda diagonal pas, Mbappe gol atmıştı. İkisi birlikte sevinmişlerdi. İşte bu diyordu Mbappe. İşte bu pas. Arda'nın o röportajda söyledikleri doğruydu. Aralarında gerçekten kimya vardı. Ama ikinci yarı farklı oldu.
58. dakikada o kritik an geldi. Arda topu aldı, sağ kanattan sürdü. Mbappe sol kanatta koşuyordu. Tamamen boştu, bana pas at diye bağırıyordu. Arda bir saniye Mbappe'ye baktı. Sonra Bellingham'ı gördü. Bellingham merkezdeydi. Daha iyi pozisyondaydı. Arda ona pas attı. Pozisyon kaçtı. Mbappe o anda çok sinirlendi. Neden bana atmadın diye düşündü. Ben boştum. O anda aklına Arda'nın röportajdaki sözleri geldi. Sadece bir bakış yeter demişti. Ama bakış yetmemişti. Pas gelmemişti. İşte o anda Mbappe'nin kafasında bir şüphe oluştu. Acaba Arda gerçekten beni anlıyor mu yoksa o röportaj sadece güzel sözler miydi? Maç 2-2 beraberlikle bitmişti. Real Madrid 2 puan kaybetmişti. Herkes hayal kırıklığı içindeydi. Soyunma odasına girdiklerinde atmosfer gergildi. Xabi Alonso konuştu. İyi oynadık ama yeterli değildi dedi. 2 puan kaybettik. Bu kabul edilemez. Herkes sessizdi. Ve sonra Mbappe ayağa kalktı. Hocam bir şey söyleyebilir miyim dedi. Alonso başını salladı. Tabii. Mbappe Arda'ya döndü. Herkes ne olacağını merak etti. Arda, ben sana bir şey söylemek istiyorum dedi Mbappe. Bugün ilk yarıda bana harika bir pas attın. Sana teşekkür ederim. Arda gülümsedi. Rica ederim. Ama Mbappe durmadı. Ancak ikinci yarıda bir pozisyon oldu. 58. dakikada. Sen topu aldın ve sürdün. Ben sol kanattaydım. Tamamen boştaydım. Ama sen bana pas atmadın. Bellingham'a attın. Arda o anı hatırladı. Evet, doğruydu. Mbappe boştu ama Bellingham daha iyi pozisyondaydı. Kylian dedi sakin bir şekilde. O anda Bellingham daha iyi pozisyondaydı. Senin önünde iki defans vardı. Bu yüzden ona verdim. Mbappe sinirlendi. Hayır Arda. Ben boştaydım. Bana pas vermeliydin. Sen L'Equipe röportaj verdin. Birbirimizi anlıyoruz dedin. Sadece bir bakış yeter dedin. Ama bugün bana bakmadın bile. Bu cümle bomba gibi patladı. Çünkü Mbappe Arda'nın verdiği röportajı kullanıyordu. O güzel sözleri silah yapıyordu. Arda şaşırdı. Ben o röportajda doğruları söyledim Kylian. Biz gerçekten birbirimizi anlıyoruz. Ama bu her pozisyonda sana pas atacağım anlamına gelmez. Ben sahada en doğru kararı vermeye çalışıyorum. Mbappe yaklaştı ama sen dedin ki sadece bir bakış yeter. Bugün ben sana baktım, sen bana bakmadın. Arda artık rahatsız olmuştu. Kylian, ben sana baktım. Ama o anda Bellingham daha mantıklıydı. Futbol tek oyuncuya pas vermek değil, takım oyunu oynamak. Mbappe sesi yükseltti. Ama ben takımın golcüsüyüm. Bana pas vermek mantıklıdır. Arda da sesini yükseltti. Sen golcüsün ama ben de oyun kurucuyum. Hangi pasın doğru olduğuna ben karar veririm. Bellingham araya girdi. Arkadaşlar sakin olun. Maç bitti. Ama Mbappe durmadı. Arda, sen o röportajda çok güzel şeyler söyledin. Birbirimizi anlıyoruz dedin. Ama bugün sen beni anlamadın. Arda o cümleyi duyunca çok kızdı. Ben seni anlamadım mı? Kylian, ben sana bu sezon kaç asist yaptım? Ben sana kaç kilit pas verdim?
Biz gerçekten birbirimizi anlıyoruz ama bu senin her istediğini yapacağım anlamına gelmez. Ben de düşünüyorum. Ben de kararlar alıyorum. Xabi Alonso araya girdi. Yeter dedi. İkiniz de haklısınız. Arda, sen doğru kararı verdin. Bellingham o anda daha iyi pozisyondaydı. Mbappe, sen de haklısın. Sen boştaydın ama futbol anlık kararlardır. Arda o anı okudu ve Bellingham'ı seçti. Bu onun hakkı. Mbappe sessizce oturdu ama herkes biliyordu ki içi hala kızgındı. Vinicius Arda'nın yanına geldi. Kardeş, sen doğru yaptın. Senin kararındı o. Bellingham ekledi. Ben o pasın geliş şeklini çok beğendim. Teşekkür ederim. Ama Arda mutlu değildi. Çünkü Mbappe onun röportajdaki sözlerini kullanmıştı. O güzel cümleleri silah yapmıştı. Birbirimizi anlıyoruz demişti. Ama Mbappe şimdi diyordu ki sen beni anlamıyorsun. Bu Arda'yı çok üzmüştü. Herkes eşyalarını topladı. Soyunma odasından çıktılar. Arda en son kaldı. Tam kapıya geldiğinde Alonso durdurdu. Arda, bir dakika. Bugün doğru kararı verdin dedi Alonso. O pasın kararı sahadaki oyuncunun. Sen Bellingham'ın daha iyi pozisyonda olduğunu düşündün. Doğru yaptın. Ama Mbappe ile konuşmalısın. O röportajı okudu. Senin sözlerini çok ciddiye aldı. Birbirimizi anlıyoruz demiştin. O bunu bekliyor. Her pozisyonda ona pas bekliyor. Arda başını salladı. Anladım hocam. Yarın konuşacağım. Arabaya bindi. Eve doğru yola çıktı. Kafası çok karışıktı. O röportajda doğru şeyler söylemişti. Mbappe ile aralarında gerçekten kimya vardı. Birbirlerini gerçekten anlıyorlardı. Ama bu her zaman aynı fikirdeyiz demek değildi. Sahada farklı düşünebiliyorlardı. Farklı kararlar alabiliyorlardı. Bu normaldi. Ama Mbappe bunu anlamıyordu. Eve vardığında annesini aradı. Anne, bugün çok garip bir şey oldu. Maçtan sonra Mbappe benimle tartıştı. Bana o röportajı hatırlattı. Birbirimizi anlıyoruz demiştin ama bugün bana pas atmadın dedi. Annesi dinledi. Oğlum, sen o röportajda yanlış bir şey söylemedin. Siz gerçekten birbirinizi anlıyorsunuz. Ama anlaşmak her zaman aynı fikirde olmak değildir. Bazen farklı düşünebilirsiniz. Bu doğal. Yarın git Mbappe ile konuş, açıkla. O anlayacaktır. Arda yatağına uzandı. Düşündü. Belki annesi haklıydı. Belki yarın konuşmalıydı. O röportajdaki sözlerini açıklamalıydı. Birbirimizi anlıyoruz demişti. Bu doğruydu. Ama bu her pozisyonda aynı kararı almak anlamına gelmiyordu. Ertesi gün antrenman için geldiğinde Mbappe oradaydı. İyi sabahlar dedi. Günaydın dedi Arda. Sessizlik oldu. İkisi de ne diyeceğini bilemiyordu. Alonso antrenmana başlamadan takımı topladı. Arkadaşlar, dün gece zor bir gece yaşadık. Tartışmalar oldu. Ama bu normaldir. Büyük takımlarda tartışmalar olur. Önemli olan sonrasında barışmaktır. Şimdi hepimiz Girona maçına odaklanacağız. Herkes alkışladı. Antrenman başladı. Arda ve Mbappe aynı grupta çalışıyorlardı. İkili pas çalışması yapıyorlardı. Arda Mbappe'ye pas attı.
Mbappe geri attı. Sessizce çalışıyorlardı. Antrenman bittiğinde Arda Mbappe'ye yaklaştı. Kylian, bir dakika konuşabilir miyiz? Mbappe durdu. Tabii. İkisi kenara çektiler. Arda derin bir nefes aldı. Kylian, ben o röportajda yanlış bir şey söylemedim. Biz gerçekten birbirimizi anlıyoruz. Aramızda harika bir kimya var. Ama bu her pozisyonda sana pas atacağım anlamına gelmez. Ben sahada en doğru kararı vermeye çalışıyorum. Dün o pozisyonda Bellingham daha iyi yerindeydi. Bu yüzden ona verdim. Bu sana saygısızlık değil. Bu futbol. Mbappe dinledi. Başını salladı. Arda, sen haklısın. Ben dün sinirliydim. Maçı kazanamamıştık. Sana haksız davrandım. Sen doğru kararı verdin. Ben sadece gol atmak istiyordum. Bu yüzden sinirliydim. Ama sen doğru yaptın. O röportajda da doğru şeyler söyledin. Biz gerçekten birbirimizi anlıyoruz. Ama bu her zaman aynı fikirde olmak değil. Bazen farklı düşünebiliriz. Bu normaldir. Arda rahatladı. Teşekkür ederim Kylian. Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Biz harika bir ikiliyiz ama bazen farklı kararlar alabiliriz. Bu bizi zayıf yapmaz. Aksine güçlü yapar. Mbappe elini uzattı. Arkadaş mıyız? Arda sıktı. Tabii ki. Sonra ikisi de güldü. Gerilim bitmişti. Barışmışlardı. Ama ikisi de bir şey öğrenmişti. Anlaşmak her zaman aynı fikirde olmak değildi. Bazen farklı düşünmek de anlaşmanın bir parçasıydı. O gece İspanyol medyası Arda'nın L'Equipe röportajını konuşuyordu. AS gazetesi Arda ve Mbappe mükemmel uyum başlığını atmıştı. Marca yeni Özil, Ronaldo ikilisi diyordu. Ama kimse bilmiyordu o soyunma odasında neler yaşandığını. Kimse bilmiyordu o güzel sözlerin ardında bir tartışma olduğunu. Managing Madrid sitesi Arda'nın röportajını analiz etmişti. Birbirimizi bir bakışla anlıyoruz cümlesi çok özel yazmışlardı. Bu ikili Real Madrid'in geleceği demişlerdi. Ama gerçek biraz daha karmaşıktı. Arda o gece ailesine sesli mesaj attı. Bugün Mbappe ile konuştuk. Barıştık. O röportajda söylediklerim doğruydu. Biz gerçekten birbirimizi anlıyoruz. Cevap yazdı. Oğlum ne güzel söyledin. Anlaşmak zaten bu demek. Farklı düşünebilmek ama yine de birlikte olmak. Girona maçı geldiğinde Arda ve Mbappe yine birlikte oynuyorlardı. İlk yarıda harika bir uyum yakaladılar. Arda Mbappe'ye 2 asist yaptı. Mbappe 2 gol attı. Maç 3-0 kazanıldı. Maç sonrası Mbappe Arda'ya sarıldı. Gördün mü? Biz harika bir ikiliyiz. Arda gülümsedi. Evet gördüm. Ama bu sefer senin pozisyonların gerçekten daha iyiydi. İkisi de güldü. Basın toplantısında gazeteciler Arda'ya L'Equipe röportajını sordu. Mbappe ile aranızda sadece bir bakış yeter dediniz. Bu doğru mu? Arda gülümsedi.
Evet, doğru. Ama bazen bir bakış yetmez. Bazen konuşmak gerekir. Bazen tartışmak gerekir. Ama sonunda anlaşırız. Çünkü ikimiz de aynı hedefe gidiyoruz. Kazanmak. Gazeteciler bu cevabı çok beğendi. Olgun bir cevaptı, dürüst bir cevaptı. Dostlarım, Arda ve Mbappe'nin hikayesi burada bitiyor. Bu hikaye bize çok şey öğretiyor. Birincisi, anlaşmak her zaman aynı fikirde olmak değildir. Bazen farklı düşünebiliriz ama yine de anlaşabiliriz. İkincisi, röportajlarda söylediklerimiz her zaman tam gerçeği yansıtmayabilir. Çünkü hayat daha karmaşıktır. Üçüncüsü, büyük yıldızlar bile tartışabilir. Ama önemli olan sonrasında barışmaktır. Dördüncüsü, takım oyunu bazen bireysel isteklerden önemlidir. Arda doğru kararı verdi. Beşincisi, iletişim her şeyin temelidir. Arda ve Mbappe konuştu ve anladılar. Arda'nın o röportajdaki sözleri yalan değildi. "Birbirimizi anlıyoruz" demişti. Bu doğruydu. Ama anlaşmak her pozisyonda aynı kararı almak değildi. Anlaşmak farklı düşünebilmek ama yine de birlikte olmaktı. Bu hikaye sizi etkilediyse videoyu beğenmeyi unutmayın dostlarım. Yorumlarda Arda mı haklı, Mbappe mi haklı yazın. Bir sonraki videoda Arda'nın Girona maçında attığı muhteşem golü göreceksiniz. Arda yalnız değil, biz yanındayız.